Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dakikalar içerisinde yapabileceğiniz muhteşem bir ana yemek hazırlayacağız. Buyurun hep beraber tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Tarifimize öncelikle sebzelerimizi doğramakla başlayalım. beş adet sivri biberimizi doğrayalım. Ben bu tarifte kıyma kullandım. Sizler dilerseniz aynı ölçüde tantunilik doğranmış tavuk göğsüyle de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Doğramış olduğumuz sivri biberlerimizi tepsimizin içerisine alalım ve kırmızı biberlerimizi de aynı şekilde yemeklik doğrayalım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kanalımın büyümesi için ve sizlerle daha çok içerik paylaşabilmem için destekleriniz çok önemli. iki adet kabuğunu soymuş olduğumuz domatesimizi de yemeklik doğrayalım. Bu tarifi bir kere denedikten sonra sürekli yapmak isteyeceksiniz. Çat kapı gelebilecek misafirler için, davet sofralarınız için çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir ana yemek. Hem görseli muhteşem hem de lezzeti muhteşem bir tarif. Kabuklarını soymuş olduğumuz dört adet patatesimizi de küp küp doğrayalım. Ve son olarak beş diş sarımsağımızı da küçük küçük doğrayalım. Doğrayıp tepsimizin içerisine almış olduğumuz sebzelerimizin orta kısmına beş yüz gram kıymamızı ekleyelim ve ortasına doğramış olduğumuz sarımsaklarımızı, iki çay kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon ve iki tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Sizler dilerseniz baharat miktarını damak tadınıza göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz.
Malzemelerimizin içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay bardağı sıvı yağ ve iki su bardağı soğuk suyumuzu ekleyelim. Ve bütün malzemelerimizi elimizle güzelce karıştıralım. Yemeğimizi iyice karıştırdıktan sonra elimizle üzerini düzeltelim. Bir tane yağlı kağıdımızı ıslatalım ve fazla suyunu sıkalım. Daha sonra yemeğimizin üzerini kapatalım ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yemeğimizi pişirelim. Yemeğimizi fırından almadan önce üzerindeki yağlı kağıdı alalım ve yarım saat daha pişirelim. Pişirme süresi veremiyorum. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Ve Arap tavamız hazır. Hem sebzeleri hem de kıyması çok güzel bir şekilde pişti. Ben bu tarifi iftar daveti için hazırlamıştım ve misafirlerimden tam not aldı. Kıymetli takipçilerim, bugün sizlerle birlikte Arap tava hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.